Arkadaşlar bugün keçe akıtma sorununu hallettik. Üstüne defransiyel yağını değiştirdik ve defransiyel yağını da 85-90 yerine 85-140 olarak yağ kullandık. Şurada gördüğünüz gibi sol taraftaki keçe akıtmasını gösterelim hemen sizlere. Şurada görünüyor zaten.
Şimdi evet. Motor sökeceğiz.
Motoru sökeceğiz. Baba motor yok, motor.
Baba motor yok.
Ne?
12 anahtar tutar.
Sol arka tarafa komple yağ akmış.
12 anahtar, 13 anahtar.
Defransiyel burada.
13 lokma nerede? İyi soru.
Allah rızası için bir lokma anahtar.
13 lokma bulmamız lazım.
Evet. Bir lokma bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bir lokma bulamadık. Bir lokma yiyecek civatamız bile yok.
14'ü buldum.
Ellerini buldun mu?
Ama bize 13 lazım.
Evet, kayıttayız. Kamera, kamera.
Kamera bir kıy.
Aha.
Diğeri 750 gram falan çıktı.
Şuraya bir 10 gram düşmüş olsa.
740 gram. <laughs> Bayrami bayrami ola.
Arkadaşlar şimdi motoru söktük. Şurada 3 tane vidamız var. 5 alyandı değil mi abi? El freni indirdik. Tekerlek dönüyor. Deniz üstü köpürür. Ey canım rinanay rinanay. Vidayı taktık abi. Çekiyoruz şimdi. Aha yağ geldi.
Aha da ya gel. Videoda da görünmüyor.
Evet arkadaşlar çok garip bir şeyle karşılaştık. Şu gördüğünüz sekman. Her tarafı aradık taradık. Arabadan çıkmadı arkadaşlar.
Sekman yok, yuttu ya da arabayı. Araba sekmanı yok.
Baba akü yok. Baba segman yok.
Sekman koymamış.
Abi adamlar segman koymamış ya. Ya arkadaşlar adam, kimsenin günahını almak istemiyoruz ama yok yani, aradık taradık hiçbir yerde bulamadık. Şu boşluğun içinde oluyor. Yok, bulamadık. Gittik sanayiden yenisini aldık.
Sekmanı taktık şimdi.
Segmanı taktık, şimdi
Keçeyi taktık.
keçeyi takıyoruz.
Şimdi şu turuncu vidaları takıyoruz. Altın sarısı. Onları sıktıktan sonra sol tekerlek taksesini hallettikten sonra keçe akıtma problemi için sol taraftaki tekerleği söküyoruz ve fren balatasının altındaki bölümü komple söküyoruz. Arkadaşlar keçeyi söktük. Abi o ne?
Bu da kestamit gibi şey, aksı herhalde şeyinde tutuyor.
Anladım.
Merkezinde tutuyor.
Anladım. Bizim sadece oradaki keçeyle işimiz var değil mi?
Evet.
Başka bir yerle işimiz yok.
Evet.
Keçeyi de gösterelim arkadaşlar. Keçe bu. Vurarak çıkarmak zorunda kalıyoruz zaten çıkarırken.
Bakalım yönlü müymüş keçe? Yok. Hiç yönlü mü? Yönlü, evet. Yönlü, bak tırtıklarını gördün mü?
Anladım. Yeni keçemiz bu arkadaşlar. Markası Corteco mu?
Bak. Kortek o.
Bu biraz kaliteli herhalde abi.
Evet. Piyasada bulunabilecek en kaliteli keçe.
Bu da sıvı conta mı?
Evet.
Sıvı contayı da etrafına sürüyoruz. Doğru mu?
Ben sürüyorum. Başkaları sürmeyebilir.
Sana bir çift el almamız lazım abi.
Ne için?
Ellerin çok kirlendi ya, ta temizlenmesin.
Hı. Sonra yenisini çıkaracağız yani.
Evet. Keçenin değişimini tamamladık arkadaşlar. Tekerleği de şu şekilde gördüğünüz gibi lokmalarını sıktık. Şu anda bir görünürde bir problem yok. Şimdi yağ değişimine geçiyoruz.
Yok da
Evet, normalde tavsiye edilen yağ 85-90 arkadaşlar. Biz buna 85-140 koyacağız. Şurada gördüğünüz gibi tıpası var.
nasıl koyacağız? Koyamıyoruz. Koyamıyoruz.
Bu tıpayı çıkarıyoruz. Hortumu içine koyuyoruz ve huni yardımıyla şimdi koyacağız. Oh, doldur doldur iç abi.
Evet.
Yağ tamamladık arkadaşlar. Tıpayı da şöyle gördüğünüz gibi 24 lokmayla sıkıyoruz. Tamamen sıktık.
Evet.
Şu anda aracı indireceğiz. Bütün işlemleri tamamladık. Yani 85-90 yerine 85-140 koyduk.
Yalandan yere.
Ne oldu yani?
Ne geçti elimden?
Ha, ne geçti yani? İki top dondurma.
Araba uçuyor ama var ya.
Ne diyorsun?
Evet. Tak.
Oh. Oh, ferahladım be. Arabanın sesi bile bir değişti ya. Harbi 85-140 mı fark ettirdi acaba bu kadar?
Etmedi mi? Bence etti abi.
Değil mi?
Bence çok sessizleşti araba.
Ama şurada bir kaza olmuş.
Oo.
Var mı bir şey? Of, motorcu ezmiş herhalde.
Trend yolcu.
Aman bir şey yok. Bir şey yok inşallah. Bir şey yok. Arkada araba mı var? Yok. Var mı bir şey? Şurada bir kaza daha olmuş. Oha. Aynı anda iki kaza nasıl olabiliyor ya?
Hani nerede olmuş?
Bak o da az ileride. O da az ileride beyaz arabanın orada. Abi burası da motor kaza noktası herhalde.
Motovlog gibi olmuş bu.
Allah beterinden saklasın.
Bak orada da.
Geçmiş olsun. Devam edelim. Ambulans falan olaylar var abi. Allah Allah. Olaylar üst üste gelmeye devam ediyor. Haber ajansı gibi gündemdeyiz abi.
Adam bebeği yanına almış bak. Trend yolcu. Gördün mü bebek bak. Bak arada arada bak. Bebek ya bu kadar bebek bu kadar şu kadar. Bak bebek trend yolcu bir de trend yolcunun karısı.
Ya var ya. Yazık günah ya. Ya nasıl oluyor ya abi? Allah beterinden saklasın da.
O ona arkadan girdi. O ona önden girdi. O ona yandan girdi bak.
Ya aynı anda iki yerde iki kaza nasıl olabiliyor yani? Bir yerde iki kaza.
O ona bakarken oraya girdi işte.
Neyse bir şey yok. Hadi devam edelim. İncelemeden sonra testimize devam ediyoruz abi.
Evet teste devam.
Ama acayip sessizleşti araba ha.
Bak camları kapatalım. Camları kapatalım. Kapatalım camları.
Baksana. Bayağı fark etti ha.
Bence de.
Senin arabayla arasında çok fark var mı sence? Ne diyorsun?
Bilemiyorum ki.
Bilemiyorum musun?
Bilemiyorum ki.
Tak sesini kestik bir kere. Şu emniyet kemer sesini de keselim abi. Şöyle şuraya göremiyorum ki göbeğinden. Hı.
Şeyini ver takayım. Şey. Takamıyorum. Takan yerlerim var. Aha polis.
Sırf o göbekten takılmıyor ki. Aha.
Aha sustu.
Bize bakıyor.
Arkadaşlar zaman olmayanlar için ve zamanlı olanlar için videoyu ayrı ayrı şekillerde paylaşacağım. Bir çok kısa bir şekilde paylaşacağım. Bir de çok uzun bir şekilde paylaşacağım videoyu. 35 dakikalık bir videom oldu. Yaklaşık 5 dakikalık da bir video paylaşacağım. İkisini de izleyip ayrı ayrı beğenip ayrı ayrı yorum yapıp ayrı ayrı da kanallardan abone olursanız çok mutlu edersiniz bizi. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.